Sence o büyük merakın, bilim, araştırma, öğrenmenin ardında yatan o merak neden kaynaklı? Yani neden sende bu?
Sen bana mı soruyorsun? Sen psikologsun.
Ya sen <laughs> Ama ben senden cevabını almak istiyorum.
Değil mi? Hayır, ben de bilmiyorum. Ama pasyone bir şekilde çok hoşuma gitti. Mesela o eski zamanın hayvanları, değil mi?
Hı hı.
Dinozorları falan filan düşün. Hepsini ezbere biliyordum. Hepsinin resimlerini topluyordum.
Hep ilgini cezbeden bu oldu.
Evet ama şöyle bir şey, şimdi senin merakını tatmin etmek için biraz geriye saralım. Ben henüz okuma yazma bilmiyordum galiba. Bir gün, yağmurlu bir gün Karaköy'deyiz. Ben ağlıyorum. Annem beni elimden tutmuş, beni bir kitapçı dükkanına soktu. Orada bana bir kitap aldı. Kitabın üzerinde bir brontozorun resmi var. Bak onu hiç unutmuyorum. O kitabın içindeki hayvanlara baktım. Ana, böyle hayvanları ben hiç görmedim hayatımda daha önce falan. Onlar hakikaten beni hayretler içinde bıraktılar. Sonra sormaya başladım ona. Verilen cevap şuydu. Aa, bunlar nesli münkariz olmuş hayvanlardır. Şimdi senin neslin anlamaz bu lafı. Nesli tükenmiş hayvanlardır bunlar. İyi tükendi de nereye gittiler kardeşim? Niye tükendi? Ne oldu? Bunlar düşün, daha birinci sınıfta benim kafamı yormaya başlamıştı ki Arzın Merkezine Seyahati okudum. Jules Verne.